Fenerbahçe forvet transferinde bombayı patlatıyor. Flash Jose Mourinho detayı. Trendyol Süper Ligi 99 puan toplayarak ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, yeni sezon hazırlıklarına başladı. Bu sezon Süper Lig'de şampiyon olmak isteyen Sarı Lacivertliler, transferde de büyük oynuyor. Forvet takviyesi için kollarını sıvayan Kanarya, o yıldız forvet transfer için her türlü fedakarlığı yapacak. İşte detaylar. Transfer listesinde birçok dünya yıldızı bulunan Fenerbahçe yıldız golcü harekatına başladı. Sarı Lacivertliler, Fotomaç'ın haberine göre belki de en zor hedeflerinden biri olan Sırp golcü Aleksandar Mitrovic için yeniden harekete geçti. Seçimin ardından transfer çalışmalarını hızlandıran Sarı Lacivertli kulüp, sezonu son derece formda geçiren yıldız futbolcu için Suudi Arabistan kulübünün nabzını yokladı. Mitrovic bu sezon Al Hilal'de 44 maçta forma giydi. Fenerbahçe bu transferin gerçekleşmesi için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır. Ayrıca Mitrovic'in de Jose Mourinho faktörü nedeniyle Fenerbahçe'ye sıcak baktığı sızan bilgiler arasında.